Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Emma ba'd. Bölge idarecisinin kardeşiyim ve Kur'an kursunda domuz zarar katkılı ekmek yeniliyor. Hangi Kur'an kursu derseniz arayın. İsmailağa camiasını arayın, Erenköy'ü arayın, yine kim? Süleymanlıları arayın. Bildiğiniz Kur'an kurslarını arayın. Peki milletin sofrasında da aynı ekmek yeniliyor. Onu domuz zarar katkılı olduğunu, domuz kılı zarar katkılı olduğunu biz ispat etmeyeceğiz ve biz iddia da etmiyoruz. Bunu iddia eden profesör, doktor ve bilinen meşhur uzmanlar vardır. Mesela Ahmet Maranki, Canan Karatay, Umut Aktaş vesaire uzmanlar. Ahmet Maranki söyledik. İbrahim Gökçek, Ali Bulut vesaire vesaire. Peki bunlar niye yasaklanmıyor deyince Kur'an kurslarındaki hocalar ucuz olduğu için biz onu alıyoruz diyorlar. Peki fetva yönünü ne yapacaksınız deyince umum belvadır diye yalan fetva söylüyorlar. Umum belva fetvası olamaz. Niye umum belva diyorsun deyince ülkemizde temiz un yok diyorlar. Peki ülkemizde temiz un vardır. Hatta çiftçi kendisine destek bekliyor. Tüm hocalar bir yumruk olarak Yahudinin GDO'lu denilen tohumlarına darp vurabilirler. Fakat bir olalım, kendi çiftçimizin tohumunu yiyelim diye hocalar karar vermesi lazım. Hocalar bir araya gelemiyorsa, cemaat liderleri bir araya gelemiyorsa, İslam aleminin ya da Turan kurulmasını arzu ettiğimiz devletlerin liderleri bir araya nasıl gelsinler? Peki cemaat liderleri ne yapabilir? Çok şey yapabilir. Mesela Süleymanlıların önceki lideri ne yaptı? Haram tavuğu kesinlikle ihvanına yasakladı ve Toros tavukları ortaya koydu bir Seddi İskender duvarı gibi. Öyle değil mi? Duvarı gibi. Peki şimdi dernekler, işte cemaatler milletten para alıyor. Millet onlara para verdiği için temizi, helalini talep etme hakkı vardır milletin. Millet bunu böyle düşmanca değil tabii ki bu talep. Bu talebin adı helali talep farziyetiyle farz-ı ayn olan taleptir. Anlıyor musunuz? Millet tek başına ne yapabilir peki kendi sofrasını düzeltmek için? Bireysel arayacaklar. Telefon kadar yakındır evinize o temiz ekmek, temiz un.
Dışarıdaki ekmekleri yemeyin eğer çocuğunuz ileride Allah dostu, Evliyaullah'tan dini bütün, imanı bütün birisinin olmasını istiyorsanız. Yani sen kimsen senin dünürün de öyle birisi olacak. Efendim senin çocuğuna seçilen eş de öyle birisi olacak. Onun için senin çocuğun çok şeylere kadir, yani çok şeylere muvaffak olan birisinin olmasını istiyorsan sofranı temizleyeceksin. Çocuğuna bu dostluğundur. Tam aksine domuz kılığı zarar katkılı ekmek yediriyorsan çocuğuna bu bir düşmanlıktır. Cemaat liderlerine biz sadıkız diyen cemaat fertlerine diyoruz ki eğer sen cemaat liderine sadık isen, din alimi isen masaya sıdk yumruğunu vurabilmemiz lazım, hastaya reçetesini sunabilmemiz lazım demiş Selman-ı Fani. Yani Behlül-ü Dana kendi zamanındaki Emir-il Müminin olan Harun er-Reşid'e öyle yapma böyle yap diye haykırabilmiş idi. Onun gibi sen de bugün ey ulema, ey alimlerimiz siz de bugün cemaat liderlerinden talep edebilmeniz lazım. Hani Kur'an kurslarında temiz ekmek fırını açılırsa, yani zikirle, abdestle pişirilmiş bir ekmeği hoca talebe yer ise rabıta tutturabilir. Duası makbul olur. Yarın sen hasta olursan Kur'an kursuna gidiyorsun. Hoca bir Fatiha okudu, sen şifa buldun. Bugün Kur'an kurslarında ne oluyor? Talebe kaç kere şahit oluyoruz. Devre, devre, devre antibiyotik içiyor. Yani konuşulacak çok şey var. Milletten alınan o milyon milyon dolarlar sadece lüks bina için harcanıyor mesela. Bilmem kaç TL masraf yani. İmam-ı Azam Hazretleri kendisine cami yapıyoruz, para verir misiniz diyenlere bir dinar altın verdi. Sonra çok böyle yüzü ekşildi. Ne oldu deyince niye siz hani çok sahi bir zatsınız, niye böyle bir para verdiğiniz için üzüldünüz deyince param su ve toprağa harcaldı, parama şüphe mi karıştı da su ve toprağa harcaldı param diyor. Sonra bir zaman geçince parasını iade ediyorlar bu sahteymiş diye. Halbuki sahte değildi. İmam-ı Azam Hazretleri sevinmiş o zaman. Yani ne demek bu su ve toprağa? Demek ki su ve topraktan daha mühim şeylere harcalsın parası istemiştir. Mesela hakikaten muhtaç olana ya da kitap satın almaya vesaire ya da lüks bina yapıyordur orası bilmiyoruz. Ama günümüzde lüks bina sırf lüks bina için para harcanıyor. Ne olacaktı onun yerine mesela bilmem 30 kat 20 kat hastaneler yapılıyor sırf modern tıp için. Modern tıp Aydın Salih yalan bir şeydir dedi. Onun yerine tıbbı nebeviyi ihya eden merkezlere dönüştürülebilirdi. Öyle değil mi? E, <laughs> Yani tıbbı nebevi doğal tedavidir Allah Subhanahu ve Teala'nın insanlara sunduğu tebabet. Mesela aslında tebabet peygamberlere vahiy yoluyla sonra da ilham yoluyla bildirilen bir ilimdir. Sonra tecrübe ile elden ele nesillerden nesillere aktarılarak korunmuş bir ilimdir aslında tıp ilmi diyor kitaplarda, fıkhi kitaplarda. Onun için biraz böyle evvela alimlerimiz kendi sofrasını, hani hangi alimin önüne gidersen huzuruna ya da sen onu misafir edersen sofrasına dondurma çikolata koyarsa ev sahibi takır tukur yiyor. Ben din alimiyim, ben tarikat ehliyim, benim rabıtam kesilecek ya demiyor. Ne diyorlar? Ya filan zat da yedi, biz de yiyeceğiz. Senin o zat kadar nefesin yoktur. Mesela Süleyman Hilmi Tunahan Kaddesallahu Sirrahul Aziz Hazretleri bir kardeşiyle, bir talebesiyle her gün bir yoldan geçiyor. O yolda bir kudurmuş kuduz köpeği falan saldırıyor onlara her gün. Ama Süleyman Hilmi Tunahan Kaddesallahu Sirrahul Aziz Hazretleri Eûzü bi kelimatillahi tammati kulliha min şerri ma halak duasını okuyor. Üflüyor, köpek sakinleşiyor. Hatta kuyruğunu böyle selamlarcesine hareket ettirerek geri çekiliyor köpek. Yani öyle bir kutsi nefesi var idi. Sonra aynı talebe tek başına o yoldan geçiyor bir günü ve aynı köpek yine saldırıyor. Bu sefer aynı duayı talebe, o her gün okunduğuna şahit olan talebe yine okuyor. Ama köpek durmadan saldırmaya devam ediyor. Zor kaçıp kurtuluyor. Sonra diyor ki kendi kendisine o köpek o köpek. O dua o dua. Ama ağız o ağız değildir diyor. İşte ey alimler, sizin öyle bir kutsi nefes, kavi bir ağzınız yoktur. Çünkü siz bugüne kadar hep şüphe yediniz. Çünkü zaman bozulmuş. Çünkü her taraf televizyon. Mesela Süleyman Hilmi Tunahan Kaddesallahu Sırrahul Aziz'in bir talebesi rabıta yaptığında yerden 1 metre yüksekliğe kaldırılıyordu böyle feyzinden dolayı. Onu hanımı görüyordu. Bunlar lisan-ı sıdk ile rivayet edilen rivayetlerdir, bilinen. Ondan sonra bir gün feyzini tutturamıyor ve hanımına soruyor. Ne oldu, niye feyzimi, rabıtamı tutturamıyorum diye. Ben dışarıdan bir gazete gelmiş idi. O evinizin, işte evimizin halısının altına koymuş idim diyor. Çıkart evden o gazeteyi. Ondan feyzim kesildi diyor. Görüyor musunuz feyiz nelere nelere kesilmektedir. İşte her gün televizyon, her gün haber, bilmem her gün efendim domuz kılı zarar katkılı ekmek yiyorsanız tabii ki öyle kavi nefesiniz yok. Biz de bize siz diyorsunuz ki o ekmeklere biz besmele çekiyoruz ve yiyoruz. Bir şey olmaz diyorsunuz. Burada küfür tehlikesi var. Ulemamız biraz dikkat etseler kavillerine. Niye? Çünkü Zarar katkılı, yani haram ihtimali olan şeylere besmeleden bahsediyorsunuz. Haram ihtimali olan şeylere, mesela harama besmele küfre müeddidir. Haram olma tehlikesi olan şeylere besmeleden bahsediyorsunuz. Hayır, siz temizi yemek ile mükellefsiniz. Alimlere, Evliyaullah'a günah tesir etmez demek, Evliyaullah günahı asla işlemez demektir diyor İmam Rabbani Kaddesallahu sirruhu semedani. Yani alimlerimiz artık bir an önce uyansalar mı artık? Uyansalar mı derken uyansınlar. Yetti artık. Çünkü biz ahirette yakalarını bırakmayacağız. Senin yüzünden bu ülkede fesat koptu diyeceğiz alimlere. Yani takvayı öldürdünüz, rabıtayı öldürdünüz, tarikat ahkamını öldürdünüz. Bunları birer birer ihya etmeniz lazım. Hangi yüzle, hangi insafla yalan söylüyorsunuz, domuz zarar katkılı ekmeği yiyorum da rabıta tutturuyorum diye? Hayır, domuz kılı zarar katkılı ekmeği yenilince rabıta kesiliyor halbuki. Meçhul gıda yiyen manen felç olur buyurdu Süleyman Hilmi Tunahan Kaddesallahu sirrehul aziz Hazretleri. Ve ahiru davana anilhamdülillahi rabbil alemin vel akıbetu lil muttakin fi emanillah.